Merhaba arkadaşlar. Yepyeni uzun videoya hoş geldiniz. Bugün değişik video yapacağız. Şöyle bir kağıt var önümüzde. Böyle kalemimiz var. Kalemle nasıl, hangi karakter çıkarsa ortaya çık. Şimdi hemen başlatalım. Tamam. Başlattık. Tamam. sekiz bin kupaya son çok az kalmış. sekiz bin kupa. Bugün arkadaşımı çağıracağım. Değişiklik olsun diye. Şimdi arkadaşımı izleyelim. Sonra sıkmayalım. Kim yenecek ki? İzleyelim azıcık. Bu üçte bitiyordu değil mi? Savaş topu gibi değildi arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü oynuyorlar ya. Ben o dedem oynasa daha iyi oynardı ya. Neyse. Yine arkadaşım. Hadi gol at bari ya. Edgar hadi o top kap. Colt da şöyle. Edgar hadi koş koş. Çıkmayalım sizi ya. Sizi de çıkmayalım arkadaşlar. Onunla oynayacağım için. Dostlar. Cancıklar.
Merhaba. Oyundan çıktı arkadaşlar. Biz kendimiz oynayalım. Ne ya? Öldük ya. Şimdi kazanacağız mı kaybedecek mi? Bunu buraya yazıyoruz. Kaybedecek miyiz falan. Beş tane kazanmamız lazım. Beş tane kaybedersek acı biber yiyeceğim. Beş taneden bir tanesini kazanırsak lup boyayacağım. Tatlı yiyeceğim. Hadi bakalım. Hop ya. Dik. Şöyle. Koşak ya çocuk. Ha tamam. Kaybedersek var ya. Tamam yazalım. Ka za dık. Yazmıyor da kalem. Kazandım. Kazandık yazdık. Yüzümüze kazandık. Bu arada okul bitince telefon da açsam isteyenler istesin.
Kim alak ya? Yorumlara yazın kim ya alak? Şimdi şimdi siz bunu alıyorum ben şimdi. Şöyle. Şurada alın. Bunu. Alevi Topuzallar. Lumi yerdeki topçuklarını ateşe ve, ve ay olmaz ya. Ha, bu toplar mı? Vallahi ben bunu alacağım ya. Ben bunu alacağım. Okumadan aldım da. Lumi yerdeki topçukların etrafını tamam. Okuduğumu söylemeyeyim ya. Hmm, rakipler çok güzel. Rakiplere bak güzel. Ben şu Hop. He böyle mi? Aa, artık şey var. Arkadaşlar bakın. Şey var. dokuz sekiz. Güzel olmuş. Bak on beşten başlıyor. Ama bu dolana kadar bizim bütün maçımız bitti ya. Bunu daha yeni çıkarttık. Çıkartmadık. Sormayın onu. Şöyle yapalım. Dur kazandık yazalım. Kazandık. Yazıldık. Ama kalem yazmıyor, kazandık. Bununla da bibi bibi. Bibi. Bibi bibi. Bibi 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 bibi. Ma bye bye arkadaşlar.